El alem ne der? Ya bırak el alemi. Rabbim ne der? Rabbim. Önce onu bir düşün ya. İnsanlar karşısında kötü bir konuma düşmekten korkmayın o kadar. Çünkü insanların cenneti ve cehennemi yoktur. Bizi yargılama gücü de yoktur. Ama cennet ve cehennem Allah'ın yahu. Ben Rabbim karşısında kötü bir konuma düşmeyeyim. Rabbim ne der? Ya ben bu işi yaparsam Allah'ı darıltırım. Ben bu işi yaparsam Rabbimi küstürürüm. Rabbim ne der diye önce onu bir hesap edin. Allah karşısında kötü bir konuma düşmekten korkun da iki cennetiniz olsun. Bakın Allah diyor ki وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ cenneten. Allah karşısında kötü bir konuma düşmekten, yarın hesap kitap dönemi Allah huzurunda rezil ve perişan bir konuma düşmekten korkan, bunun için tir tir titreyen ve çareler araştıran, Allah'ı razı edecek kulluklara koşan kimse için iki cennet var. Allah Allah, iki cennet.